Ramazan günü herkes kendisini Kur'an'ın verileri ışığında gözden geçirsin.
Hoş geldiniz. Öncelikle hayırlı Ramazanlar.
Şimdi adam ne yapıyor bakın. Yazmışım, yayınlamadım. Birkaç gün sonra köşemde çıkar. Bakın şimdi. Bakın şu tenezzüle bakın. Ve bunların isminin başında da ilmi unvanlar var. Fırsat bu fırsat. Bugün artık Türkiye Atatürk'e sövmenin anavatanı oldu. Bütün başarıların anahtarı budur. Bütün nimetlerin giriş kapısı budur. Ve tarihi bir kin ve hınç tatmin ediliyor böylece. Bunun faturasını Allah bu millete ödetecektir. Şimdi Atatürk'ün sahip olduğu malların listesini veriyor ki milletin ona hediye ettiği yerlerdir ve bunları ziraatçiliği, hayvancılığı geliştirmek için kullanmıştır biliyorsunuz. Fakat bin dokuz yüz otuz beşten başlayarak çırpınar şekilde bunların devlete, millete mal edilmesi için çırpınmış. Demek ki hissediyor benim ömrüm artık nihayete erecek. Ölümüne bir, bir buçuk yıl kala ise adeta kavga etmiştir. Vasiyetimi yazdırmak istiyorum. Malları kamuya, millete bağışladığımı, kendi elimle resmiyet kazandığını görmek istiyorum efendim diyorlar. Siz sağlığınızla uğraşın, bırakın bunları. Siz talimat verin bizi. Hayır diyor, ben bunları görmek istiyorum. Ne varsa yüzlerce eserde dökümü yapılmış şeyde, arşivlerde, devlet kayıtlarında. Neyi varsa, ben öyle diyorum, bir kuruş ve bir karış bir şey bırakmadan hepsini devlete ve millete, kamuya bağışlamıştır. bin dokuz yüz otuz yedi sonlarında bu iş bitmiştir. En son kendi el yazısıyla noteri de çağırarak bir de bunu vasiyete bağlıyor. Tek istisna, kız kardeşi Makbule, zavallı bir başına kalmış kadın. Ankara'da ona oturması için bir ev bırakıyor. Geri ne varsa, bir de bankada maaşlarından birikmiş on dokuz bin küsür lira bir para var. İnönü'nün çocuklarına zaten eskiden beri veriyordu onu.
Evet.
Şimdi bakın bunlara hiç girmiyor adam. Adamın vicdan kıratına bakın. Listeyi veriyor, koca bir liste ve yorumu açıyor. O tertip tabii, her şey düzenlenmiş, ayarlanmış. Yorum başlıyor. Vay be, adam ülkenin yarısına el koymuş.
Ee, hocayı zaten okuyor ve ondan e, ilham alıyordum bir tarihçi olarak. E, fakat bir gün bir telefon geldi. E, o telefon benim için çok önemliydi. E, o zaman e, zannedersem Halk T V'de bir program yapıyordu Yaşar Nuri Öztürk Hoca. Ve bana dedi ki yakın tarihle ilgili dedi seni de programda görmek istiyorum. Birlikte dedi programı devam ettirebilir miyiz? Ya bu benim için tabii çok önemli bir davetti. Benim hayatımda çok özel bir yeri olan bir çağrıydı. Bu davet, bu davetin anlamını ve önemini hiçbir zaman unutmadım, unutmam da. Ve e, yaklaşık bir yıl boyunca, belki biraz daha uzun bir süre, e, Halk T V ekranlarında biz e, haftada bir gün e, bir program yaptık. Yaşar Nuri Öztürk Hoca gündemin e, dini konulardaki arka planını ortaya koyuyordu. Ben de tarihsel arka planını ortaya koyuyordum.
Şimdi bu Cumhuriyet düşmanlarının uyduruk tarih tezleri vardır. Ben bütün hayatımı bu tezlere cevap vermekle geçiriyorum bugüne kadar. Ve bundan sonra da bunlara cevap vermeye devam edeceğim. Çünkü o kadar çok yalan ve o kadar çok iftira var ki.
Evet, evet.
Şimdi bakın bu...
Sizin yaptığınız dünyanın en şerefli işidir.
Çok teşekkür ederim hocam. Bu Atatürk'ün
Böyle bir zulme karşı çıkmak, böyle bir namussuzluğa karşı çıkmak, çıkmamak felaket olur.
bilip de çıkmamak hocam aslında utanç verici bir şeydir.
Evet.
Yani bin dokuz yüz yirmi yedi yılına kadar Mustafa Kemal Atatürk biliyorsunuz Cumhurbaşkanı yirmi beş bin lira maaş alıyor. Ve bunun dışında bir de ödenek var kendisine verilen yedi bin lira. Toplam on iki bin liradır bu maaş. bin dokuz yüz otuz bir yılına geldiğimizde Mustafa Kemal Atatürk'ün yeni düzenlemelerle on üç bin yüz seksen altı lira maaşı gözüküyor. Şimdi bakın burada şimdi çok önemli noktalar var. bin dokuz yüz otuz ikide bir kanun çıkarılıyor. Yine Mustafa Kemal'in isteğiyle. Hocam çok ilginç bakın. Kanunda deniyor ki yüksek maaşlarından yüksek vergi alınması. Kanunun adı bu. Yüksek maaşlardan yüksek vergi alınması ile ilgili bir e, yasa çıkarılmış ve Atatürk'ün maaşından beş bin dört yüz bir lira vergi kesilmeye başlanmış. Şimdi bu beş bin dört yüz bir lira kesildiğinde tabii maaştan e, bin dokuz yüz otuz iki yılında net maaşı Mustafa Kemal'in otuz üç yılında affedersiniz net maaşı dokuz bin yetmiş sekiz liraya düşüyor. Fakat şimdi devam edelim bakın. Atatürk bu paranın iki bin lirasını her ay İnönü'ye veriyor. İnönü ve ailesine veriyor.
Çocuklar okusun diye.
Bakın burada bir yanlış anlaşılma vardır.
Evet.
Zannedilir ki Mustafa Kemal vasiyetinde İnönü'ye sadece para bırakıyor.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır. Bakın maaşından ha, maaşından zaten iki bin lirayı e, İsmet Paşa'ya her ay veriyor.
O sonraki iş.
Şimdi maaş düştü yedi bin yetmiş sekiz liraya. Devam ediyorum. bin dokuz yüz otuz yedide İnönü'nün e, başbakanlıktan ayrılmasından sonra İnönü'ye ödediği miktarı artırmış. Başbakanlık maaşı alamadığı için. üç bin liraya çıkarmış. Kendi maaşından İnönü'ye üç bin lira Mustafa Kemal veriyor. Devam edelim. Bakın böyle başka ödemeleri de var. Ee, Sağlık Bakanlığı'ndan ayrılan Refik Saydam'a da ayda beş yüz lira aylık veriyor.
Ayrıca kendi maaşından devam ediyor. Kardeşi Makbule'ye her ay iki yüz lira veriyor.
Onları da söyle.
Bülent Nejat Hanım'a ayda yüz lira veriyor. Fahima Nejat Hanım'a ayda yüz lira veriyor. Özel hafızı, sıkı durun, özel hafızı Yaşar Okur'a ayda yüz lira veriyor. Ve Yüzbaşı Erkin'e, Hüsnü Erkin'e ayda yüz lira veriyor. Ayrıca Mustafa Kemal Atatürk Çankaya Köşkü'ndeki ve Dolmabahçe Sarayı'ndaki bütün çalışan personelin, onlar yüz yirmi kişiye kadar çıkar zaman zaman, bütün ihtiyaçlarını kendisi karşılıyor. Yani ortada <laughs> Yaşar Hocam'ın ifade ettiği gibi Mustafa Kemal'in e, hanesine yazılabilecek bir para kalmıyor. O aylıktan bir şey kalmıyor. Kalan da birikiyor. Kalan da birikiyor. O birikenler de millete bağışlanacaktır. Bakın devam edeyim. Başka rakamlar da var elimde. Mustafa Kemal Atatürk öldüğünde şahsi hesabında, İş Bankası'ndaki bir numaralı hesabı şahsi hesabıdır onun. İki numaralı hesabı çiftliklerle ilgili hesabıdır. Yani milletin hesabıdır. O, o kendi üzerine oradan tek kuruş almaz. Kimseye de bir tek kuruş yedirtmez. Şahsi hesabında biriken para elli üç bin dört yüz altmış üç lira normal maaşından biriktirdiği elli üç bin dört yüz altmış üç artı on dokuz bin beş yüz altmış altı lira da askerlikten emeklilik parası, toplam yetmiş üç bin on dokuz lira kuruşu kuruşuna.
Bu emeklilik.
Biriken para bu. Mustafa ha, <laughs> kutu, kutu etmiyor.
Kaç kutu ediyor? Kaç kutu ediyor? Kutu.
Bak bakın devamı da var. Şimdi diyecekler ki canım Hindistan'dan gelen para ne oldu? Kuruşu kuruşuna vereyim hocam, hesabını verelim.
Hadi, hadi. Hepsi belli, hepsi belli.
Bakın. Hindistan'dan gelen paranın toplamı altı yüz yetmiş beş bin lira. Kayıtlar arşivde. altı yüz yetmiş beş bin liranın beş yüz bin lirasını Büyük Taarruz öncesinde orduya vermiş. Kendi not defterlerine de bunu kaybetmiş. beş yüz bin lirayı verdim diyor. Kendi notlarında var bu. Ayrıca devletin resmi tutanaklarında var. yüz on bin lirasını Yunan'ın yakıp yıktıktan sonra e, Anadolu'dan kaçarken Yunan'ın yaktığı camiler var, binalar var. Hocam bakın çok önemli burası. yüz on bin lirasını bu camilerin, bu yanan binaların ha, tamiri için Hindistan'dan gelen Müslümanların parasının yüz on bin lirasını oraya veriyor.
Dedim ya sana işte. Dedim. Tabii yapılan camilere kendi şahsi paralarında ama bunları öyle saklı tutuyor ki, bunları özellikle saklı tutuyor.
Tabii. Parası da var. Mesela beş bin lira Eskişehir'e. Bunun bir tanesini tespit etme şansımız oldu.
beş bin lira bir tanesini. Evet, Konya'da.
Eskişehir'de, Eskişehir Mihalıççık Camii'ne beş bin lira şahsi hesabından.
Eskişehir'de, evet.
Hocamın dediği çok doğru. Hatta bazı başka tespitlerim de var. Yurt dışında bazı camilere bile yardım yaptığına ilişkin tespitlerimiz var. Fakat diyor ki bunun belgesini göster. Ya bunun belgesi Mustafa Kemal, bunun, bunun belgesi şahsi hesabından ödenmiş.
Yapar yapar. Ona tenezzül eder mi? Sizin gibi alçak mı ki belge koyacak ona?
Ha, o Eskişehir'deki camiyi de yaveri sayesinde biliyoruz. Ali Metin Çavuş anlatıyor.
Daha öyle neler var bilmediğim.
Eskişehir'de. Bana verdi diyor. Oradaki cami yakılmış, yıkılmış, tarihi bir cami, bunu onaralım diye diyor. Onarılıyor. Şimdi bakın devam edelim. O Hindistan'dan gelen paraya ne oldu? beş yüz bin lirası ordu için, yüz on bin lirası yakılıp yıkılan evler için, camiler için harcanmış. Geriye altmış beş bin lira kalmış Hindistan'dan gelen paradan. Devam ediyorum. Zaferden sonra Bakanlar Kurulu toplanmış. Büyük Zafer'den sonra. Demişler ki ya Mustafa Kemal'in Hindistan'dan gelen harcadığı bu parayı biz ona verelim. Sanki onun parası gibi görüyor Bakanlar Kurulu parayı. Ve Mustafa Kemal o paranın bakın üç yüz seksen birini Bakanlar Kurulu Atatürk'e vermek istiyor. Şimdi Mustafa Kemal ne yapıyor bakın.
Şimdi Mustafa Kemal Atatürk çok ilginç bir şey yapmış. üç yüz seksen bin lira verilmiş Bakanlar Kurulu tarafından Mustafa Kemal Atatürk'e. altmış beş bin lira da kalmıştı zaten paradan. Toplam dört yüz kırk beş bin lira. Hindistan'dan gelen para şu an Cumhuriyet ilan edildikten sonra elinde toplam dört yüz kırk beş bin lira var. Bu dört yüz kırk beş bin liranın yüz yirmi bin lirasıyla çiftlikleri satın alıyor hocam. Türkiye'nin dört bir yanında başta Ankara Orman Çiftliği olmak üzere.
Niçin? Ziraatı geliştirmek için.
Bravo. Ankara Orman Çiftliği'nde hocam biyoyakıt kullanımını denetmiş.
Yani gene devlet işi yaptığı, evet.
E, fabrikalar kurmuş. Doğal çevreye önem vermiş. Şimdi bakın diyorlar ki Ankara Orman Çiftliği arazisi çok da... Ya o Ankara Orman Çiftliği bataklığa yapıldı biliyorsunuz.
Ya adı Atatürk'ün kardeşim, de, ziraatı geliştirmek için orada bir de bir de gidip çalışıyor orada.
Bataklığa yapıldı. Hayvancılığı, ziraatı geliştirmek için ve bu çiftliklerden Türkiye'nin dört bir yanına kuruldu. Bunları ucuza aldı Mustafa Kemal. yüz yirmi bin liraya çok sayıda çiftlik satın almış olmasının nedeni bataklık arazileri, çorak arazileri seçiyor. Geçen bir televizyon ekranında gördüm. Bir e, Cumhuriyet düşmanı bir gazetede yazan bir arkadaş çıkmış. bin dokuz yüz ellili yıllarda vatandaşlar diyor dava açmışlar Mustafa Kemal Atatürk'e. Gerekçe neymiş? Efendim bizim Ankara'daki arazilerimizi Mustafa Kemal ucu yok fayansına kapattı diye.
Kapattı, evet.
Şimdi ona da orada kimse cevap veremedi. Ben de bağlanamadım televizyona.
Bunu iddia ediyorlar.
Şimdi o Ankara'daki çiftliklerle ilgili hakikaten birkaç kişi dava açmış bin dokuz yüz ellilerde ama ellilerde dava açmışlar Atatürk'e. Atatürk ortada yok. Demişler ki canım bizim araziler çok değer. Bataklık da sizin araziler. Kimse beş para vermiyordu. Mustafa Kemal para verdi size, arazilerinizi sattınız. Yani birkaç uyanık vatandaş Ankara Orman Çiftliği'ndeki arazileri değer kazanınca Mustafa Kemal orada çiftlikleri kurup oraları yeşillendirince gitmiş dava açmışlar. Şimdi buna dayanarak Mustafa Kemal Atatürk'ü eleştiriyor Cumhuriyet düşmanı ekranda.
Söylüyorlar, doğru.
Ama farkında değil ki o bataklık araziyi zaten satacakları kimse yoktu. Yani Atatürk Ankara'da ha sonuca
Ya tamam da sonuç ne sonuç? Sonuç milletin ziraatini, milletin
Gelinen nokta.
müthiş şeyler yapıldı hocam.
hayvancılık şuurunu, bilgisini geliştirmek için bunları kullanıp ölmeden önce de hepsini noter huzurunda imza altına aldırarak hepsini millete, kamu kuruluşlarına devretti mi etmedi?
Tamamını milletine bağışladı. Etti. bin dokuz yüz otuz yedide tamamını milletine bıraktı.
Senin derdin ne o zaman? E derdin ne o zaman?
Ha işte bu, bunu söylemek lazım. Şimdi bakın
Niye peki namusları varsa Memaliki şahanem diye bütün imparatorluğun topraklarını istediği gibi tedbir eden, babadan oğula intikal ettiren, değil mi?
elinde bulunduran tabii. Onunla yüzleşemezler hocam.
Onu niye demiyor?
Bunlar sadece Atatürk'le yüzleşebilir. O da nasıl yüzleştikleri ortada. Bakın yüz yirmi bin lirayla çiftliklerini satın almış. iki yüz, iki yüz elli bin lirası kalıyor geriye.
Ha orayı devam et, evet.
E, pardon biraz daha fazla kalıyor. iki yüz elli bin lirasıyla İş Bankası'nı kuruyor biliyorsunuz. Bakın bu da millete yine.
Bakın yaptığı işler bunlar.
Şimdi dikkat edin, geriye ne kalıyor? yetmiş beş bin lira. Onu da İş Bankası'nda e, bir hisse senedi alıp oraya yatırıyor. Yani o da kendi aslında kendi hesabına kullanacağı bir şey değil. Oradan da biliyorsunuz başka devlet kurumlarına, tarih kurumuna, dil kurumuna, C H P'ye akacaktır onun e, neması.
Tam da işte sorun, sorun C
Paylaştırma Gelirin şu kadarı şuraya, şu kadarı şuraya.
Geliyor. Paylaştırıyor tabii. Vasiyetinde var o. Yani çok küçük bir Hindistan'dan Hindistan'dan gelen Müslümanlardan e, gelen altı yüz yetmiş beş bin liranın beş yüz biniyle Kurtuluş Savaşı'nı vermiş Mustafa Kemal. Kalanıyla da ne yapmış? Bakın çiftliklerini almış ve İş Bankası'nı kurmuş ve hepsini de milleti için yapmış. Çiftlikler millet için kurulmuş, İş Bankası millet için kurulmuş, Kurtuluş Savaşı millet için verilmiş.
Bunlar çıldırmış. Bunlar sinir oldukları o Atatürk Cumhuriyeti'nin değerlerine toslamak için şaşırmışlar bunlar. Bunlar gidiyor, nereye gidiyor? Kendileri de bilmiyor. Bu ne biçim bir kahır ve beladır bu milletin başında.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Yaşar Nuri hocamızın ve Yatağanbaba'nın kitaplarını video notundaki bağlantıları tıklayarak adrese teslim kolaylığıyla sipariş verebilirsiniz.
Ya öldüğü zaman, yani teşbihte hata olmaz ama o, o imanın çocuğu olduğu için bunu rahat kullanabiliriz. Hazreti Peygamber buyuruyor ki bizler ne bıraktıksa sadakadır. Sadaka demek yani kamuya aittir. Bize varis olunmaz diyor. Hazreti Ebubekir buna dayanarak bir parça toprağı Fedek'te Hazreti Fatıma'ya vermemiştir. Lan bunları siz bilmiyor musunuz? Şimdi Mustafa Kemal'in yaptığı bu, bunun dışında bir şey midir? O imanın uzantısını yapmış. Neyi varsa bağışlamış kamuya. Öldüğü zaman, <clears throat> öldüğü zaman meteliği yok, sırtındaki elbise dışında bir şey yok. Bunu yazmıyor ama. Diyor ki Mustafa Kemal'in sahip olduğu mallar. Nokta. Bitti.
Yolumuz uzun, sorumluluklarımız büyük. Türkiye'nin hocası Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk'ün misyonunu taşıyan vakfımızın akıl ve bilim ışığında Atatürk Cumhuriyeti için halkımız ve tüm dünyaya yapacağı hizmetin sizlerin desteğiyle başarılı olacağına inancım tamdır.
Ramazan günü herkes kendisini Kur'an'ın verileri ışığında gözden geçirsin. Hayırlı Ramazanlar herkese.